Saygıdeğer rektörüm, sivil toplum örgütümüzün, örgütlerimizin değerli başkanları, Mavera Vakfımızın mütevelli üyeleri, saygıdeğer öğrencilerimiz ki bu akşam onlar için buradayız. E, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii e, Mavera Vakfımızı e, yakinen bilen arkadaşlarımız, dostlarımız var. Bir aradayız. Ee, daha çok fakülteli yıllardan, yani seksen beşli yıllardan itibaren, seksen üçlü yıllardan beri birbirini tanıyan, birbirleriyle öğrencilikle beraber başlayıp sonrasında iş hayatlarında, e, sosyal hayatlarında beraber olan bir arkadaş grubunun bir araya gelip de e, iyilikte yarışmak, hayırlı işler yapmak ve günümüz e, enstrümanlarının en önemli ayaklarından biri olan sivil toplum örgütçülüğü anlamında İnşallah e, bulunduğu muhit itibariyle, yani vakıf geleneğimizin önemli temsilcilerin olduğu Üsküdar'ımızda e, böyle bir faaliyeti beraberce gerçekleştiriyoruz. E, vakfımız yapısı itibariyle e, tabelasının çok ötesinde öne çıkmayı istemeyen ama hak ettiği yerinde çok gerisinde kalmak istemeyen bir tavrıyla bunu sürdürüyor. E, ve bu çalışmaları yaparken e, işin daha çok ruhuna uygun, zamanın ruhuna uygun e, ve bu faaliyetleri gerçekleştirdiğinde de gelecek nesillere mutlak sözleri olduğunu, geçmişten aldığı güçle e, ve bunu gerçekleştirirken de mutlaka gençlerle bir araya da olmaya çalıştığı e, ve e, üç tane öğrenci yurdumuzla beraber sürdürdüğümüz yurt faaliyetimizi şimdi İnsan Vakfı ile beraber gerçekleştiriyoruz. E, ve e, mümkün olduğunca e, gençlerle bir araya gelmeye çalışıyoruz. Tabii şu anda devam eden haliyle e, akademi çalışmalarımız, e, çocuklara yönelik e, akademi çalışmalarımız, öte yandan e, kendi aramızda yaptığımız eğitim programları ve bu pandeminin e, dayatmış olduğu şartlara da hızlıca adapte olarak e, online'da Mavera T V olarak birçok faaliyeti sürdürüyoruz. Ben o kısmı çok fazla da anlatmadan Mavera Ödülleri e, serüvenimizi hızlıca anlatmak istiyorum. E, bu sene inşallah dördüncüsünü gerçekleştirdik. Geçen yıl e, üçüncüsünü yaptığımızda tören düzenleyememiştik e, pandemi şartlarından dolayı. Birkaç rakamla bitireceğim. Genel olarak Mehmet Başkanımız, Mütevelli Heyet Başkanımız çokça emek verdiği bir proje bu ödüller meselesinde. E, çünkü e, üniversiteli kardeşlerimizin Türkiye'nin her yerinden üniversitede okuyanları şart koşarak başlatmıştık. E, birçok yere E, ilanlarla ulaşmaya çalıştık. O kardeşlerimizin ilk serüvenlerinin, yazı serüvenlerinin nasıl olduğunu öğrendiğimizde, nasıl rol model olacaklarını öğrendiğimizde, nasıl heyecan hissettiklerini dinlediğimizde gerçekten heyecanlandık ilkini yaptığımızda. İlkini iki bin on sekizde Kudüs temalı e, programımızda toplam üç yüz yirmi dokuz başvurumuz vardı. üç yüz on dört tane geçerli yazıyı doksan dokuz farklı üniversiteden katılım sağlamıştık. İkinci ödülümüz Ali İzzet Begoviç anısına Küresel Barış ve Adalet adıyla gerçekleştirmiştik. Toplam beş yüz sekiz başvurumuzun dört yüz seksen dördü geçerli olmuştu. Yine yüz on sekiz farklı üniversitemizden e, Allah razı olsun kardeşlerimiz e, bize katkıda sağladılar. E, iki bin yirmi yılında Nurettin Topçu anısına Fıtratın Çağrısı, İnsan Aslına Dön diye ve o yılla da özüyle de çok ilgili bir hale gelmişti. Yani fıtratı değişmeye kalktığında, fıtratın ötesine davranmaya gidildiğinde hangi sonuçlarla karşılaştığımızı da adeta e, görmüş olduk. E, ve iki bin yirmi birde de e, Allah rahmet etsin, yeri cennet olsun, e, abimizdi ve yakınımızda da bir Üsküdarlıydı. Akif Emre anısına İyilik Bende Başlar. Bu başlıkla ilgili, isimle ilgili de epey e, çalışmalar yapmıştık. Daha önce yarışmaya katılan arkadaşlarımız, birçok hocalarımız, e, öğrenci kardeşlerimizle beraber e, geniş bir e, anketlerle bu, bu başlığa varmıştık. Ve bin başvuru aldık hamdolsun. Geçerli sekiz yüz seksen altı başvuruyla yüz elli e, üniversitemizden arkadaşımız katılım gösterdiler. E, biz aslında geçen yıl e, Fıtratın Çağrısı İnsana Döndü Özbekistan e, gezimizle arkadaşlarımızı ödüllendirmiştik. Pandemi şartları, e, oradaki kısıtlamalardan dolayı e, bu yıl e, İyilik Bende Başları e, Endülüs ziyaretimizle birleştirdik. İnşallah e, kardeşlerimizle de e, yarın e, bir Endülüs seyahatini gerçekleştireceğiz. E, ben e, bu pandemi şartlarında bir de Üsküdar'ımızda e, genelde bugün İstanbul'da çok ağır bir trafik var. Hele bu merkeze doğru yanaştıkça yarım saat, bir saat gelen arkadaşları, dostları biliyorum. Bu zorlukları aşarak geldiğiniz için, bizlerle beraber olduğunuz için, kardeşlerimizle, genç kardeşlerimizle beraber olduğunuz için teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.